Kardeşim selamünaleyküm. Maskeler nerede? Bir kimliklerinizi alabilir miyim acaba?
Niye
İsmini söyle bir. İsmini Yusuf mu senin?
Ne kimliği gel?
Hı?
Ne kimliği usta? Ne kimliği? Olay ne şu an?
TC kimliğini söyle bakayım bana.
Olay ne, olay ne?
Ne? Evet. Bir TC kimliğini almam lazım senin. Bugün pazar yasakta niye çıktınız siz dışarı?
Yasak derken ne yasak?
Bugün pazar yasağı var. Burada herkese ceza yazıyorum. Ben sabahtan beri 150 kişiye yazdım.
Dur dur bekle arayayım ben. Gene haberim bekle.
Efendim kimi arıyoruz?
Pazar yasağı ne ya?
Kartı görüyor musun?
Kartı mı?
Aha.
Tamam göstereceğim, siz TC'nizi verin.
Polis kimliğini göstersene.
Bir ceza yazacağım size. Bir şey yapın. İsim senin Yusuf muydu? Sana bir yazacağım. Ha? Az gel gel. Amca selamünaleyküm. Maske nerede?
Efendim?
Maskeni takmayacak mısın?
Bunu aldım abi. Takmaz olur
Ha tamam bir dakika ben sana bir ceza yazayım şuraya.
Ne cezası yazacağım abi?
Az...
Bunu aldım ben. Bunu aldım. Şimdi ben bunu aldım.
Yo yo ceza yazıyorum abi.
Ne cezası yazıyorsun sen?
Bir dakika.
Ben abi bunu aldım. Şimdi çıkarttım.
Yok bir şey demiyorum, bir şey demiyorum. Al bak ceza yazdım al.
<laughs>
Kağıda <laughs> şaka yapıyorum.
Ya bunu aldım kardeşim.
Şaka yaptım, kamera şakası. Bak şurada kameramız var. Şu arkada. Abi selamünaleyküm. Maske nerede? Bir dakika ceza yazayım ben sana. Sıkıntı var mı yazmamda? Haksız mıyım, haklı mıyım?
Haklısın da ben yeni sigara içtiğim için almaya geldim marketten yani.
Ha. Tamam kanka. Ah ceza yazdım.
Eyvallah.
<laughs> Tamam hadi bay. Abi selamünaleyküm bir gelsene.
Söyle.
Maske nerede abi?
Ne yapacaksın ki?
Maskeni takman lazım normalde. Açık alan.
Devam et.
Niye?
Devam et.
Nerede devam edeyim? Polisim ben.
Ne polisi?
Aynen.
Kimseye inanmıyorum.
Gel abi TC'ni söyle, inandıracağım ben sana. Dur yaz.
Bir şey hatırlamıyorum bugün hadi.
Az dur bir dakika.
Tamam. Bas git şuradan.
Az dur ne oldu?
10 dakika içinde bak kaybolursun çabuk.
Ceza yazıyorum sana.
Bak vallahi harbiden.
<laughs> Şaka diyorum şaka.
Kafana yaparım.
<laughs> Şaka yaptım şaka, hadi bay bay. Kağıdın üstüne tükürdü lan. Adam deli herhalde. Neyse devam edelim hadi arkadaşlar. Abi selamünaleyküm. Maskeni takacak mısın? Yani takmamışsın normalde de.
Niye öyle sordun?
Şey normalde insanların içinde o toplu alanda takman gerekiyor. Ben sana bir ceza yazayım abi.
Hadi ya.
Harbi.
Ne cezası yazıyorsun?
TC'n var mıydı? TC.
Yok.
Nasıl ya?
Kalk bu seferlik affet bizi hadi.
Harbi.
Hadi.
Tamam dur şu ceza kağıdını vereyim ben size bir.
Eyvallah hadi görüşürüz.
Tamam. <laughs> Hadi.
Ne yazıyor?
<laughs> Arkadaşlar insanlara bu şekilde maskeyi takmayı özendirebiliyoruz. Bir polis olmasak da polismiş gibi maskelerini takıyoruz. Çok fazla yaklaşmaya gerek yok. Devam ediyorum. Herkese ceza yazdım. Sabahtan beri 150 kişiye ceza yazdım dışarıda olan.
İyi yazarsın abi.
Gel. Gel gel, nereye kaçıyorsun? Gelsene. Az bir gel gel. Kardeş gelsene, polisten kaçın bak. <laughs> Adam ya kaçtı. Amca selamünaleyküm. Masken neredeydi? Masken.
Ne yapacağım abi?
Soruyorum amca. Bir gel ceza yazayım, ondan sonra ne olacağını söyleyeyim abi.
Hayır niye?
Bir dakika, bir dakika bekle. Ya bir dakika, bir dakika.
Sen kimsin ya?
Ceza yaz var sadece kağıda. <laughs> Şaka yaptım sana. <laughs> Sen kimsin? Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam ama hiç müsait değil kardeşim.
Sen masken nerede?
Cebimde.
Sen de tam takmamıştın. Bir kimliğini bir çıkarsana. Sen de çıkart.
Kimsiniz? Kimlik görebilir miyim?
Polisim ben, polis.
Kimliğinizi
Tamam göstereceğim. Sen önce kimliğini çıkart bir.
Tamam.
İki kat ceza yazdırma bana kendine.
Tamam tamam.
Çıkar ver kimliği daha. Uzatma.
Ver bakayım. Ceza yazıyorum şimdi sana. Sen takmıştın ama.
Sigara içiyorduk, bir şey yapmıyorduk ki.
Sen...
Bir dakika kardeşim, benim şey kağıdıma niye bakıyorsun sen?
Değil, sen polis olmadığını adım gibi bilirim.
Benim polis olmadığımı biliyorsun.
Tamam, kimliğinizi ama görebilir miyim lütfen beyefendi?
Sen şu kartını bir al, sen bir TC'ni ver.
Kardeşim önce kimliğini göster, gösteri vereyim kardeş baba ya. Sen niye bu
Uzatma, versene.
Ya bu niye polemik yaratıyor şimdi böyle?
Kimliğinizi görebilir miyim beyefendi?
Hangi kimliği göreceksin?
Polis kimliğinizi görebilir miyim?
Ya ben göstermek istemiyorum sana belki.
Ya yürü ya.
Tamam az gel.
Gel
Bir gel ya, bir gel. Hayırdır atar gider yapıyorsun sen ya? Amca selamünaleyküm. Maskeni takacak mısın?
He?
Maskeni takabilir misin?
Ne yapayım?
Ceza yazacağım amca. TC kimliğini çıkartabilir misin?
He?
TC kimliğini çıkartabilir misin?
Söyle, ne yazacaksın?
Ceza yazayım, bir dakika bir dur. Şuraya. İsim soy isim neydi?
Ne yazacaksın?
İsim soy isim neydi abi?
Ne için abi? Ne anket yapıyorsun?
Maskeni takmadın ya.
Maske daha yeni çıkardım, su içtim la.
Su mu içtiydin?
He.
Ha tamam o zaman ya.
Maske hop ben...
Tamam ben sana sadece ceza yazacağım ya, sadece ceza.
Ne cezası ya?
Ceza yazacağım. Bildiğin ceza. Ah böyle bir ceza yazdım ya, sadece bir şey yok. Alt tarafa ceza yazdım.
He.
Kanka selamünaleyküm. Masken bakar mısın? Maskeni takar mısın?
Ha maskem yok, daha alayım ben.
Masken yok mu? Dur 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 bir dakika bir dakika. Hemen bir ceza yazayım ben sana. Ondan sonra alırsın. Kimliğin yanında mı?
Yok, kimliğim yok.
Kimliğin de mi yok?
Yok, yabancıyım.
Tamam TC'ni söyle.
TC'm yok ki benim.
TC'nin de mi yok? Yabancısın bir de.
Yabancıyım.
Bak, tamam dur dur bir dakika dur. Abi ben sana ceza yazdım. Bir daha takacak mısın bundan sonra?
Zaten maske alacaktım da unuttum ben. Arkadaşlarla konuşurken unuttum ben.
Tamam ben sana şöyle bir ceza yazdım kağıda, tamam mı?
Bu ne? <laughs>
Ceza şaka yaptım, şaka. Şaka, yabancı mı, nerelisin? Afganistan. Kanka ben size şaka yaptım. Şurada kameramız var. YouTube videosu çekiyoruz. İnsanlara şaka yapıyoruz bu şekilde. Şurada kanka bak, görüyor musun?
Ya, o da bir de şaka.
<laughs> Aynen böyle bir şaka yaptım. İstediğiniz gibi takılın, sıkıntı yok. Şaka yapıyoruz.
O maske alacaktım, maskeyi unuttum ben ya.
Yok yok sıkıntı yok, takma oğlum ya. Burada sıkıntı yok. Hiç kimse size...
Biraz önce otobüste adamlar maske takmıyordu.
Evet.
Ben dedim bu nasıl buraya?
Aynen aynen.
Kaldırıldı.
Aynen burada sıkıntı yok. Aynen öyle.
Şaka olabilir yani.
Aynen şaka yaptık. Görüşürüz. Bay bay.
YouTube videosu çekiyor.
YouTube videosu çekiyoruz burada ya. Şaka yapıyoruz. <laughs>
Gel gel. Tamam. Gel çekme, yardımcı olalım.
Paylaşacağım ama tamam, sıkıntı yok. Az gel, şaka yaptım. Gel lan gel.
Anladım da olay ne, ben tam...
<laughs> Oğlum TC'leri size sadece şöyle ceza yazıp verecektim anasını satayım. Şaka yapıyoruz. Kamera şakası.
Anladım onu da.
Anladın mı?
Vallahi sen tersi
Ben Allah anlamış. Böyle var ya, kimlik göstermeye
devam. Rahatsız dedim ben.
Ha.
Rahatsız.
Şurada.
Tamam dedim ya, rahatsız bu kişi dedim.
Ha, ceza yazıp size verecektim sadece, o kadar. Bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Daha farklı içeriklerle karşınıza geleceğim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.